Bekle bir dakika. Bir şey mi atladık? Ee,
What?
ne? Ben nasıl... Aa, lava düştüm.
Etrafa bir baksana.
Daha hocam. Üstte bir tane yok. Şu altta yok. Hiçbir yerde yok. Tam şeye geri git. Basamağa. O zaman lava git maalesef. Yapacak bir şey göremiyorum.
Gidince elimize nereye geçecek? Oğlum biz kimle savaşacağız?
Ne bileyim, kimse yok ki oğlum.
Belki şu adama atacağız.
Bana geri attı her şeyi. Dur, aynı anda hepsini atalım mı? Dur az bekle. Enerji
Hangisi? Ortada en üsttekine mi? Lan!
ne? What the fuck? Evet, en üsttekine.
Tamam. bir, iki, üç.
Al al, bütün noktalarım aşağı gitti nedense.
Görünmez bir düşman mı var acaba?
Yok. Hayır, görünmez değil, aşağıda bekle. Öldür sen, senin ayağın yok. Sen kendi olacak. O da şimdi bana sıkacak.
Bekle, az önce bir şey mi zıpladı?
Evet, öyle bir şey duydum. Bir şeyin zıplamasını.
Bulut.
Olay.
Görünmez bir düşmanlığımız var. Bekle, hiçbir şey yapma.
Evet,
Öylece bekle. Öylece bekle. Benim bacağım durduk yere kopmazdı. Oradan durduk yere ses gelmezdi.
bak izle.
Ha? Bulut.
Gördün değil mi?
Görünmez bir düşmanımız var.
Yoksa yeni düşman mı bu?
Hiç bilmiyorum. Kalkan çek.
Olay özürlü gibi her şey vur. Bak şurada öldüm. Eh.
Hayır hayır, yaptığımı yap. Kalkan çek, kenara geç. Aa evet evet evet.
Nerede lan?
With your feet on the air, your head on the ground.
Baba bu sen müzik dinlerken dövüştüğün adam mı?
Evet.
<laughs>
<laughs>
Onu. Onu nasıl yeneceğim Bozbay?
Sen de aynısını yap. Müzik aç ve oyunu bırak, kendi kendine kavga et.
Tamam. Aa oradaydı.
Ah lan.
<gasps> Ne? Lan.
Az önce bir hayaleti öldürdün.
Bu bir bu bir başarı, tamam mı? Bu önemli bir başarı.
Çok büyük bir başarı. Az önce sen bir hayaleti öldürdün.
Nasıl yaptım bilmiyorum. Ama artık hiçbir şey benden kaçamaz. Artık ben bir manyak derecede güçlü bir insanım.
Şu şerefsiz hayalet yüzünden kaç canımız gitti lan.
Aynen. O kadar yavaş ki sen öleceksin. <laughs> Ha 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 ha. Bir piksel aldı. Oh shit. Shit nigga.
Aa. <laughs>
Aa. Ölecek misin? Zırhsız Orbay. No zırh. Ya.
Eugene zekasını kullanarak hayatta kalıyor. Ananı. Ay kafam gitti. Tıraş ettiler beni.
Hayır. Bakayım tıraşın nasıl?
Yani yanlar gitsin, <laughs> önler kalsın <laughs> vardı ya.
Bakayım bakayım bakayım. Iiii.
Sakalsız geçit.
Nice.